İstanbul ve Marmara, Ege, Akdeniz, Karadeniz Bölgeleri Deniz Ticaret Odası 2022-2026 Çalışma Dönemi 4. Müşterek Meslek Komiteleri Toplantısı 26 Mart Salı günü Büyük Kulüp'te yapıldı.
Eylül ve Mart aylarında senede iki kere olmak üzere yaptığımız Müşterek Meslek Komiteleri toplantımıza bu ay mübarek Ramazan ayı vesilesiyle iftar programını da ekledik. Bu vesileyle toplandık. Sizleri yönetim kurulumuz ve şahsım adına sevgi ve saygıyla selamlıyor. Hoş geldiniz diyorum.
Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran'ın başkanlık ettiği toplantıya Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Bakan Yardımcısı Durmuş Ünüvar, Denizcilik Genel Müdürü Ünal Baylan, Tersaneler ve Kıyı Yapıları Genel Müdürü Salih Tan, Kıyı Emniyeti Genel Müdürü Mustafa Bankaoğlu, Meclis Başkanı Başaran Bayrak, Yönetim Kurulu üyeleri, Şube Yönetim Kurulu ve Meslek Komiteleri Başkanları ve üyeleriyle müzahir kuruluşların temsilcileri katıldı. Şube başkanları, meslek komiteleri başkanları ve üyeleri söz alarak sektörleriyle ilgili sorunları dile getirdiler. Bakan Yardımcısı Durmuş Ünüvar da üyelere yanıt verdi. 18-22 Mart tarihleri arasında Londra'da yapılan Uluslararası Denizcilik Örgütü'nün Deniz Çevresini Koruma Komitesi 81. dönem toplantısına katılan odanın Teknik, Çevre ve Sürdürülebilirlik Danışmanı Profesör Doktor Mustafa İnsel'in alınan kararlarla ilgili bilgileri aktarmasıyla Müşterek Meslek Komiteleri toplantısı sona erdi.
Yani bir kere denizciler arasında bulunmak bizi ziyadesiyle her zaman memnun ediyor. Sektörümüzün sorunlarını dinledik. İnşallah hızlıca çözümlerini de bulacağız. Denizciliği Türkiye'nin parlayan yıldızı haline getireceğiz inşallah. Ülkemize çok büyük katkısı olan sektörümüz.
Müşterek Meslek Komiteleri toplantısının ardından yine aynı yerde İMEAK Deniz Ticaret Odası, Türk Armatörler Birliği ve Gemi Armatörleri Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi'nin ortaklaşa düzenlediği geleneksel iftar yemeği yapıldı.
Denizcilik camiamız için artık geleneksel hale gelen iftarımızı son yıllarda elimizde olmayan mücbir sebeplerle zaman zaman ertelemek zorunda kalmıştık. Önce Covid-19 salgını nedeniyle 2 yıl ara verdikten sonra 2022 yılında yapabildiğimiz iftarımızı geçtiğimiz yıl maalesef 6 Şubat'ta yaşadığımız Kahramanmaraş merkezli depremlerde afete maruz kalanlara ve dara düşen depremzede vatandaşlarımıza azami desteğimizi sağlamak amacıyla ertelemek zorunda kalmıştık.
Hamdolsun bu yıl hasretle beklediğimiz iftarımızda tekrar bir araya gelebilmek nasip oldu.
İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran, Türk Armatörler Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Cihan Ergenç ve Gemi Armatörleri Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Taylan Kalkavan'ın ev sahipliğinde gerçekleşen iftar davetine Müşterek Meslek Komiteleri toplantısına katılan protokol ve davetlilerin yanı sıra İstanbul Vali Yardımcısı Ünal Kılıçarslan, sektör büyükleri, denizcilik sektörü temsilcileri ve çok sayıda davetli katıldı.
Rahmet, mağfiret, bereket ayı olan Ramazan ayı vesilesiyle uzun yıllardır yaptığımız iftar organizasyonumuzda bu akşam bir kez daha beraber olduk, bir araya geldik, soframızı paylaştık. Armatörler Birliği, Armatörler Kooperatifi ve Deniz Ticaret Odası'nın üyeleriyle birlikte bu güzel geceyi, bu anlamlı geceyi birlikte idrak ettik. Katılımlarından dolayı hepsine teşekkür ediyorum. Ve daha nice yıllar bu şekilde bir araya gelebilmeyi ümit ettiğimi söyleyerek sözlerimi tamamlamak istiyorum.
Güzel bir akşam, iftar akşamı. Denizciler bir arada, Deniz Ticaret Odası'nın geleneksel iftar yemeğinde oturacağız. Hem günceli konuşacağız, hem sohbet edeceğiz, hem ibadetimizi yapacağız. Önemli bir gün. Burada bulunmaktan, arkadaşlarımızla, meslektaşlarımızla, üyelerimizle bir arada bulunmaktan son derece mutluyuz.
Bazı şeylerin hani laf olsun diye değil, gerçekten geleneksel olması güzel. Buraya da ben hatırlıyorum herhalde en az bir 20 yıldır bu şekilde oluyor. Fazlası da vardır ama hepsi burada değildi. Belki başka yerlerdeydi. Uzun zamandır görmediğimiz sektör büyüklerimizi de gördük. İftarda Ramazan dinimizin ulvi zamanlarından biri. Burada da bu güzel bir ortamda geçiyor. Bu akşam da yine güzel. Herkese Allah kabul etsin diyelim.
Müşterek Meslek Komite toplantımızı yaptık. Sonrasında sektörümüzün çok geniş katılımıyla büyüklerimizin de olduğu, çok büyüklerimizi görmekten de çok mutlu olduk bu arada. Sektörü birleştirici, bağlaştırıcı çok güzel bir iftar yemeği yiyeceğiz inşallah. Allah tekrarını nasip etsin seneye. Bütün büyüklerimizle bir arada çok mutlu olduk. Güzel bir iftar olsun inşallah.
Sektörümüzün bütün paydaşlarıyla tekrar bir araya gelmek. Geçen sene hem pandemi hem depremden dolayı ara vermeyi yerinde bulmuştuk. Ama özledik. Şimdi bütün üyelerimizle, meslektaşlarımızla bir araya gelmek gerçekten güzel.